Küçücük bir köy, 282 nüfuslu ama öyle küçük göründüğüne bakmayın.
İnsanlık tarihinin yaklaşık 8000 yıllık geçmişine ışık tutan, gücünü ise 1300 rakımlı Latmos Dağı'ndan alan bir yer burası. Yakın rotalarda bugün Muğla'nın Milas ilçesindeki Bafa Gölü'nün kıyısında bulunan Kapıkırı Mahallesi'ndeyiz.
Kapıkırı, Muğla'nın turizm merkezi Bodrum'da tatilini geçirmek için Söke-Milas Karayolu'nu kullanan pek çok kişinin dikkatinden kaçan gizli bir turizm cenneti. Yeni yeni tanınmaya başlayan Kapıkırı, İstanbul'a 628, İzmir'e 170, Ankara'ya 700 kilometre uzaklıkta. Tarihi köyün havalimanına mesafesi ise 50 kilometre. Gelin şimdi arkeolojik kazılarda gün yüzüne çıkan her buluntuyla bilim dünyasını heyecana sürükleyen bu küçük köyün semalarında bir tura çıkalım. Nasıl mı?
Sırtımızı tanrıların dağı olarak bilinen Latmos'a, yani Beşparmak Dağları'na yasladık. Bu bölümde elimizden geldiğince aktüel kamera kullanmayacağız. Bu ihtişamlı dağın gölgesinde tam da o ihtişama yaraşır şekilde insanlık tarihine biraz yukarıdan bakmaya çalışacağız. Bu nedenle drone pilotu İsmail Dostoğlu'nun kamerası hep yukarıda olacak.
Kapıkırı gezisine önce limandan başlıyoruz. Burası Herakleia Antik Kenti'nin izleriyle dolu.
Geçmişi milattan önce 7. yüzyıla dayanan Herakleia aslında Ege kıyısında bir liman kentiydi. Ancak zamanla Büyük Menderes'in getirdiği alüvyonlar Latmos Körfezi'nin iki ucunu birleştirdi ve burada bir göl oluştu. Bafa Gölü.
Heraklia, liman kenti olma özelliğini kaybedince eski önemini de yitirdi. Ta ki Hristiyanlığın doğuşuna kadar. Sina Yarımadası'ndan gelen ilk Hristiyanlar için terk edilmiş bu kent ve Laptos Dağı ideal bir saklanma yeri oldu. Bizans döneminde piskoposluk merkezi olan Heraklia, zamanla Hristiyanlar için önemli bir ibadet merkezine dönüştü.
Bizans döneminden kalma kilise ve manastırların büyük çoğunluğu Bafa Gölü'ndeki adalarda yer alıyor. O adalara ise kiralayacağınız teknelerle gidebilirsiniz. Kaç ada var burada?
Burada görmüş olduğunuz bir 5 tane ada var. Hep en yakın ada burası.
En yakını burası galiba.
Bizans dönemine ait. İbadet ettikleri kilise.
Adaların etrafında kayalıklar var. O kayalıklarda neler var?
Bu kayalarda laik mezarlar var. Şu taşta mesela 5 adet mezar var. Üzerindeki kabakları aşağıya atıyorlar Bizans döneminde. İçindeki zihniyetleri almak için.
Köyün içi ise adeta açık hava müzesi gibi. Kapıkırılılar tarihle iç içe yaşıyor. Antik dönem kalıntılarıyla günlük yaşamın bir arada olduğu bu mahallede zaman zaman sizi şaşırtacak manzaralarla da karşılaşabilirsiniz.
İşte şaşıracağınız yerlerden birisi. Burası bir evin bahçesi. Sütunların arasında tavukların dolaştığı bu bahçe antik dönemde ise önemli kararların alındığı şehir meclisiydi. Evin kapısı hep açık mı, bahçe kapısı?
Açık açık, hep açık.
Kapatmıyorsunuz.
Yok, kapatmıyoruz. Gece gündüz açık.
Peki çok turist geliyor mu buraya?
Çok turist geliyor.
Kimler geliyor daha çok?
Şimdi biz hepsini soramıyoruz rehberlerin ama dünyanın dört bir ucundan turist geliyor.
Peki buranın tarihini, bu şehir meclisinin tarihini siz biliyor musunuz?
Şimdi 2500 yıl önce milattan önce deyiliyor. Ondan sonra Bizans, Roma hepsi yaşamış bu arada. En son Roma, Bizans yaşamış. O Roma hamamı. Tarihten önce Selenes, Endymion ay tanrısının aşkı yaşanmış bu dağlarda.
Kapıkırı'nda tarih yukarıya çıktıkça daha da eskiye gidiyor. Dağın yamacında 8000 yıllık 186 kaya resmi var. Bunları görmek isterseniz haritalandırılmış yürüyüş rotalarını takip etmeniz gerekiyor.
Köyün içinden yukarıya doğru çıkan pek çok patika var. Eğer yanlış yöne girerseniz yolunuzu bulmanız oldukça güç. Bu nedenle en iyisi köydeki rehberlerden destek almak. Bize de Mithat Serçin eşlik edecek. Ne kadar yolumuz var?
Tahminen bir 5 dakikalık yolumuz kaldı. Zaten epey yürüdük bugün.
Epey yürüdük.
Buradan sonraki 5 dakikalık yürüyüş içerisinde Balıktaş Neolitik Kaya resimlerine uğrayacağız. Prehistorik döneme ait olan iki farklı mağara resmi göreceğiz.
2,5 kilometrelik parkur bizi epey yordu ama sonuç yorgunluğumuza değdi doğrusu.
Çok etkileyici. <laughs> 8000 yıl önce birileri yapmış, birileri dokunmuş buraya.
Evet.
Bu resimler bu bölgeyle ilgili bize aslında neyi anlatıyor?
Dönemsel olarak incelediğimizde bir tarım, bir hayvancılık veyahut da bir av sahnesi yerine yerleşik hayata geçmiş insanları, bireyleri anlatıyor.
Yani Anadolu'daki aslında başka duvar resimlerinde benzerlerinde av sahneleri var ama burada daha farklı bir tablo. Peki bize bu neyi gösteriyor?
Bunların daha entelektüel çizimler olduğunu gösteriyor. Sadece Anadolu'da değil, dünyada böyle bir bezeme yok. Burada kız çocuğu ve anne birlikte oynuyor. Hemen altında bir erkek ve bir kadın figürü. Buradaki figürlerin çoğunda oval veyahut da simetrik olarak iki farklı üslup var.
Bölgede kazılar sürüyor. Çalışmaların insanlık tarihine ilişkin ne tür bilgileri gün yüzüne çıkaracağını zaman gösterecek. Bilim insanları çalışa dursun, dilden dile anlatılan mitolojik öykülerse Beşparmak Dağları'nın gücüne güç katmaya devam edecek. Tıpkı Ay Tanrıçası'nın mitinde olduğu gibi.
Heraklia, Ay tanrıçası Selene ile bir çobanın aşkına tanıklık etti. Mutlu sonla bitmeyen bu aşka ithafen Selene'nin bütün ışıltısını Bafa Gölü'nün üzerine bıraktığına inanılıyor. İşte biz de yakın rotalarda Kapıkırı Mahallesi'ne Selene'nin bütün ihtişamıyla kendini gösterdiği Dolunay'da veda ediyoruz.